Selamlar arkadaşlar. Bir fluence aracımız daha geldi bagaj su alma problemlerinden. Aracımızı söktük. Daha ufak tefek testini yapmadan aracın nerede kaçakları var zaten belli oluyor. Şimdi arkadaşlar bir petekçiler var. Bir de stopçular var. Stop arkasını onarım yaptım. Ee, oldu. Bir de petekçiler var. Peteğin arkasını onarım yaptım. Suyu kestim. Şimdi her gün iki tane üç tane araç geliyor arkadaşlar. Bu onarım için sadece Renault marka araçlar değil, her marka araçta uğraşım yapıyorum. Bu araçların yüzde doksanı kazalı. Kazalardan dolayı bu araçlar su alır. Bu araçların kronik mronikle bir alakası yok. Kronik demek farklı bir cümle demek. Farklı bir yön demek. Şimdi ağzınıza almışsınız bir kronik. Kronikle gidiyoruz. Bu kronik sorunlar araçların su alma problemleri değil, mekanik motor kısımlarındaki verilen arızalardır. Şimdi arkadaşlar bak. Mastiklerin çatlaması diyorum. Burada bak mastik çatlamış. Buradan akan su, yağmur suyu ne yapacak? Buradan içeri girecek. Şimdi arkadaşlar bakın, tamam haklısınız. Bakın bu bozulmuş. Bunun bozulmasından dolayı bagaj su alıyor. Bu da nedir? Yaşı itibariyle plastik aksamların bozulması. Böyle saçma sapan bir onarım yapılmaz. Aracın su giderleri arkasından yapılır. Ön tarafından yapılmaz. Şimdi geldik bu tarafa. Bu nedir? Tampon ayağıdır. Bak kardeşim. Bak bunun eski yerleri burada. Bunun eski yeri burada. Bunun eski bak ayağı burada bak. Sen kaportacı olarak bunları böyle düzgün yerine takmazsan, buraları böyle boş bırakırsan, bu delikleri böyle boş boş bırakırsan, yukarıdan yağan yağmur veya arabayı yıkadığın yağmur suyu nereye gidecek buradan kardeş? Bak bu delikler nedir? Her yerde delik var bak. Bak her yerde delik var bak. Bu sular nereye gidecek buradan? Arabanın bu kısımdan da içeri gidecek. Bu sefer de ne alacaksın? Aa, böyle saçma sapan mastik çekeceksin sağına soluna. Ondan sonra ben yaptım ben onardım diye sağda solda videoların altına yorum yapıyorsun. Bir tane arkadaş daha var. Her videonun altında bir tane onarım yapmış. Petekten su alır, başka bir yerden bu arabalar su almaz. Ben onardım. Her şey kazalara şeyin e, bagaj su alma problemlerinin altına yazıyor. Ben de anlamıyorum bu milleti. Gerçekten şov peşinde mi? Bakın şimdi bu arkadaşlar bak bak. Bak çatlağa bak, bak burada bak. Ben bu arabayı daha su tutmadım. Çatlaklara bak. Her yerde çatlak var. Şimdi bagaj su alma problemleri muhakkak test edilir. Öyle kafana göre buradan aldı, şuradan aldı, benim araba buradan aldı, seninki de oradan alır. Bunlar o kadar çok komik geliyor, o kadar saçma sapan geliyor ki bana. Kardeşim bak petek. Tamam, petek sorunu hepinizde var. Petekte nedir? Bakın şu mastik var ya, lastik. Şu bozuluyor. Ha bak bu bozuluyor. Bunun bozulmasından dolayı araç su alıyor. Ah bu. Bu başka bir şey yok. Bunun bozulmasından dolayı araç su alıyor. Bak al, patır patır yırtılıyor bak. Anladın mı? Bunu söküyoruz. Buradan arkasından güzelce onarım. Bak paramparça oldu. Bak yırtılıp yırtılıp gidiyor. Gördün mü? Bunların bozulmasından dolayı bak arkadaş çürümüş. Bak çürüyor.
Su alma problemi budur. Gidip de bunun arkasından böyle saçma sapan mastik çekilmez. Bu da duşakabin mastiği. Bak kurumamış bile. Bak duşakabin mastiğini buraya çekmişsin bak. Bak sorun bu. Bir petek sorunu var. Bir de sizde bu stop arkasına onarım yaptım problemi var. Hani bu araçlar başka hiçbir yerden su almıyor. Bak buradaki, bak buradan ışık görünüyor bak. Bak buradan ışığı görebiliyorum. Bak sen de görüyorsun videoda bak. Geçen bir arabayı uğraştım. Ee, buradan suyu vurduğun zaman buralar çürümüş. Buradan su içeri giriyordu. Hatırlıyor musun o videoyu? Hani takip ediyorsunuz ya. Arkadaşlar bakın her yer klips. Her yer sıkıntı. Bu klipsler bakın buradan ışık görünüyor. Bunlar bagaj su alma problemlerine. Bunlar klipsler, contalar, bagaj su alma problemleri bunlarla ibaret. Öyle hemen petekten aldı, petekten yaptım diye bir kaide yoktur. Bakın. Bak açık. Buradan yukarıdan inen yağmur nereye inecek? Buraya inecek. Buradan da nereye inecek? İçeri girecek. Bu kanaldan da arka koltuğuna gidiyor. Burası kuru kalıyor bak kupkuru. Ama adamın arka koltuğun paspasları ıslak. Çünkü şu gördüğün keçe bütün paspasların altında, halının altında da bundan var. Buraya düşen yağmur kuruyor. Buraya düşen sular kuruyor. Bu keçenin kuruması ömürlük. Kurumaz. Bunlar koku yapar. Şu kurur. Şu kurur ama bu kurumaz. Bütün alt tabanda bunlardan var. O yüzden altlar ıslak kalıyor. Bagajınız kuru kalıyor. Arkadaş beni arıyor, diyor ki benim bagajım kuru diyor. Ama diyor arka koltuğun altı ıslak diyor. Burası ıslak diyor. Bunun da ıslak. Bakın buralar ıslak. Buralar ıslak. Arka koltuğun altı ıslak. Ama su burada ne yapıyor? Abi burada su kuruyor. Arka koltuğun altı ıslak kalıyor. Anladın mı abicim? Bagaj su alma problemleri bundan. Hani kalkıp da saçma sapan yorumlara, izahlara gerek yok. Böyle sapan, saçma sapan mastikler de çekmeyin arabanıza.